Hocam harikaydınız hocam. Hocam gerçekten harikaydınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Aynı
Ne mutlu bana ki hile hurda yok, bir şey yok.
Sizden de bu beklenirdi. Hakikaten de mühteşem bir maç yönettiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Tarafsız.
Çok teşekkür
Oğlunuz o taraftaydı ama helal olsun size.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi Kartalspor kaptanına gidiyorum. Kaptan.
Kameraları çek.
Kaptan, kaptan. Takımınız harika oynadı.
Ahmet hayvanlık yapma Ahmet.
Kaptan.
Ahmet. İyi olan kazandı.
Kartal.
Kartalspor'un büyük taraftarı yalnız bırakmadı. Ve mücadelemiz her zaman sürüyor.
Ramazan kardeşim.
Her zaman.
Valla dostluk olsun, ele kırılmasın, kazası belasız maçlar biter inşallah.
Çok teşekkürler.
İnşallah hep
Kupa önemli değil.
Haydar Bey.
Buyur canım.
Duygularınızı
Gönüllerin şampiyonu kırmızı şeytanlar. Valla yenildik ama ne yapalım?
5-0 yenilmiş diyorlar ama aslı var mı?
Ya aslı yok, o yalandır canım.
Kameralar illa var, illa var.
Takımın ruhuna.
Ahmet çok güzel bir rövaşata golü
Takıma yine ruhumuzu verdik. Kartalspor olarak, kaptanımız olarak.
Kartalspor 2-0'dan maçı çevirdi.
bir rövaşata golü attın.
Sezonun yine golünü attım, klas golünü.
Bence de haftanın golüydü.
Haftayı bıraktım abi ben. Bu turnuvada atılmış en iyi gol ben diyorum.
Ey Bence Bektaş.
Başka kimseye söylemiyorum.
Tebrik ediyorum.
Başkanımız geldi, başkanımız geldi. Lütfen
Bektaş. Tebrik ederim ama sağ olun.
Başkan duyduk, taraf tutuyorsun.
güzel goller attı. Güzel
Başkan duyduk seslerini. Başkan taraf tutuyor.
Başkanlar taraf tutmaz.
Taraf tuttu.